Who wants some T N T? Boom box, baby! It's go time! Gotta get that loot! Let's do this! Oh, no, you didn't! Oh, no, you didn't! Oh, I was lagging! Go! Let's do this! Oh, man, Brock got nerfed. Gotta get that loot! Defeat! Gotta get that loot!
Arkadaşlar sesi açtım. İlk turu bir de kaybettik, çok fena. Sesi açmamıştım, meşguldüm. Şöyle bir kulübe bakayım. Kulübeni değiştirebiliyoruz mu ya? Değişmiyor işte abi. Yazmış Uygar. Tam. Savaş topunda Bay Bro değiştireyim. Kötü oynadım. Piper'ı alabilirim.
I'm sugar and spice.
You can't make me!
Oh, too come get it. I'm sugar and spice.
Arada bir sesi kapatmak zorunda kalıyorum. Arkadan ses geldiği için. Sizin için yani. Videolarım biliyorum, yeni başlıyorum. Bu kanalda zaten yetmiş üç aboneyim. yüz abone olmama biraz az kaldı. Daha çok abone olmasını istiyorum. Lütfen abone olun, bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Domino ve Squishy'ye de yeni bölüm gelmiyor uzun zamandır. Bir tane yapacağım. Fragman çekip.
Şöyle. Şu Piper'ın hiper şarjını da almayı planlıyorum. Güzel. Brawl Talk'ta gösterdiler. Ben de gördüm. Şöyle. Allah Sprout. Sprout bayağı öldürecek. Ben bir birazdan sesi kapatabilirim. Arkadaşlar. Bir de uygun ortam bulmak da gerekiyor. Ben bir de zaten bizim evdeyim ama arka plandan bazen çok ses geliyor. Onda ay iki topçu kaldı. Arkadaşımla ben kaldık. Aa, iki ve bir yapmalı. He. Oğlum ne yapayım ya? Oğlum niye hala şu beğenme rozetini basıyorsunuz? Hiçbir işe yaramıyor da. Toksikliği silmek için. Tamam basın hadi. Oğlum hiç hasar veremedim. Neredeyse. Şurada. Arkadaşlar gene sesi kapatmak zorunda kaldım. Odaya biri girdi. Oğlum ya. Ben bir de kopyasını çağırıyor herif. Yani duvara at. Allah. Ah. Ultiye basacaktım orada. Şuna bir istek göndereyim. Beğeneyim. Neyse bir görev tamamladık. İyidir. Ne veriyor? Kredi. Şu kuravı da açmak. Hmm, bunlar. Oo. Ama ben Piper'ı iyi oynayamıyorum ya. Ama Brock şu. Brock bir de remodel aldı, öyle bir şey var. Remodel de yani çok alışık değilim ama güzel olmuş. Artı Draco alalım. Draco uzun zamandır oynamıyorum. Çift. Veya tam kalsın. Şunu buraya koymaları o kadar saçma ki. Bir oyun daha diyelim. Çok sıkışık olmamış. Haberlerde ne var ne yok. Sonuçları göster. Ha, video var.
Tamam, hazır. Ha, görevlerde ne varmış? Hah, bu da hazır. Draco'yu ben çok seviyorum bu arada. En sevdiğim karakter. En sevdiğim değil, Edgar kadar olmasa da benim kendi sevdiğim. Oo, Mike bayağı iyi yani. Sen efsanevi olmuş zamanında ama sezon bitiyor zaten. Muhtemelen yarın bitiyor sanırım sezon. Ben aşamalı da oynamadığım için umurumda değil yani. Star hediyelerinden de en son kelebek çıktı sanırım. Şu Mike'ı alır mıyım? Oğlum. Mike ya. Şu da. Oğlum bir de oha. Bel öldü. Bel çok iyi oynuyormuş ya. Lan. Lan Bel. Allah cezanı. Tamam, bir hasar verdik. Ultiyi doldurursak şu Bel'le. Carlos. Ay. Carlos ya. Karşıda Brock mu varmış? Ulan Mike ne kızıyor? Ölen sensin. Arkadaşım benim ne zaman öldü ya? Hep yenildik. Lan Mike. Lan Mike öldürdü. Lan Mike hala kızıyor. Oğlum kızma. Mike üç v iki v bir mi veya üç v bir yaptı. Siz ben bunu YouTube'a koydum mu izlersiniz. YouTube'a yayınladım. Kötü anlamda değil koyma. Hadi. Mike ya. Şöyle abim. Bro ben ben. Oyun için şunu da bir gönderelim. Eğlenceliydi. Oğlum işte Draco seçilmez. Deep Sea sezonu da geldi. Ay tek diyorum ya, çift.
Arkadaşlar bu son maç muhtemelen gene kaybedeceğiz de. Ben bir iki maç daha atıp çıkacağım. Arkadaşlar bu arada Squad Busters videoları için de abone olun kanala. Şu an çekemiyorum çünkü biletlerim bitti. Sandık almıyorum. Ben de sandığı sevdiğim için. Heh. Sen al onu. Arkadaşlar bu arada ben canlı yayın açmayı bir kere açmıştım. Yani çok az kişi izlemiş ama önemli değil. Canlı yayın bir gene açmayı deneyeceğim. Açabiliyorum. Normalde. Deneyeceğim. Ben açacağım. Sizinle birlikte oyun oynayacağım. I D'nizi yazın Brawl Stars'ta. Eğer arkadaşlık davetleriniz varsa ya kabul edin, reddedin ki ben de size davet gönderebileyim. Birlikte oyun oynayalım. Squad Busters'ta oyuncu kodunuzu da söyleyin. Ben onu oynuyorum. Oynayanlar varsa şu Stu'yu alır mıyız? Crow. Crow hep fazla sıkıştırdı oğlum. Iska. Iska. Stu buff mı? Buff mı almış? Oy. Hayır. Ah. Uy. Hayır. Yalnız bayağı iyi oynuyor. Uy, bir de dislike bastı. Kral. Bayağı iyi yaptı.
I will, I will rock you.
Arkadaşlar sesi kapatmak zorunda kaldım gene. Şimdi beğenelim. Beğenemiyoruz. Supercell, ben böyle bir hata buldum. Şu tebriklere tıklayamıyorum. Çıkıp yaptım. Şuna basıp yapamıyorum gene de. Bu hatayı lütfen düzeltin. Küçük bir detay ama. O zaman videoyu da kapatacağım şimdi. Bire falan kazanabildik. Çok önemli değil. Video çekmiş olduk yeter ki. Ha bu arada şu karakteri görmüşsünüzdür. Berry on dokuz saat sonra geliyor yarın. O zaman görüşürüz ve bay bay.